Değerli izleyenler, şu anda Bandırma Dağcılık Arama Kurtarma Derneği'ndeyiz. Arkadaşım Emirkaptan ile birlikte ve yanımda da derneğin başkanı Sayın Kadri Civan var. Kadri Bey, hayırlı olsun diyelim önce, göreve yeni geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun Önder Bey.
Başarılar diliyoruz. Önce birisi tanımak isteriz. Kısa bir özgeçmiş rica ediyorum.
Tabii 1962 Bandırma doğumluyum. Çınarlı Mahallesi'nde doğdum. İlk orta ve lise eğitiminden sonra işte Bandırma'da ilk basketbol kulübü olan Bandırma Spor'un basketbol kulübünde oynadım. Daha sonra Çınarlı Doğuş'ta futbol oynadım. Daha ilerleyen yıllarda askerlik yıllarından sonra Etibank'a işçi olarak girdim ve çalışma yaşamımı yaklaşık 25 yıl Etibank'ta devam etti. Şu anda emekliyiz. Bu süreç zarfında Bandırma'da basketbolda bölge temsilciliği görevini üstlendim. Emekli olduktan sonra da arkadaşlarımızla birlikte işte Bandak bünyesinde doğa sporları ve dağcılık faaliyetlerinde bulunmak suretiyle bu dönemde arkadaşlar uygun gördüler, bizleri göreve getirdiler.
Evet. Bandak ne zaman kuruldu? Tarihçesi hakkında bir bilgi alalım.
Bandak 1999 depreminden hemen sonra kuruldu. O zamandan bu zamana faaliyetlerini yürütmektedir. İlk kurulduğu yıllarda oldukça yoğun katılımla, üye katılımı ve çevredeki Bandırma'daki iş adamlarının ve sanayicilerin yardımıyla oldukça donanımlı bir malzemeye sahip olmuş. Ancak yıllar geçtikçe insanlar bazı değerli şeyleri unutuyorlar ve unutulmuş. 2005-2006 yılından sonra Bandak gerilemeye başlamış ilgisizlikten. Daha sonraki yıllarda ama o dönemde yine yöneticilerimiz, büyüklerimiz bu bandağı yürütmek için çok büyük çaba sarf etmişler. Söylemek gerekirse o dönemlerden eski Uğur Kayalpler, Mustafa Kızıltaşlar, Ahmet Çizmenler, bir önceki başkanımız Zafer Ergünler bugünlere kadar taşımışlar. Bizler de bunu devam ettirip daha faal, daha etkin hale getirmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız.
Şu anda üye sayınız ne?
Üye sayımız şu anda 72.
72. Peki yeni yönetimde kimler var sizin başkanlığınızda?
Yeni yönetimde Başkan Yardımcısı Mustafa Kızıltaş, Sayman Yavuz Mısırcı, yine Genel Sekreter Doçent Doktor Gökhan Orhanlı ve Erdek'ten bir bayan üyemiz Ayfer Palas.
Evet. Bugüne kadar neler yaptı Bandak? Kısa bir bilgi alalım.
Yani Bandak şimdi bugüne kadar yönetimde olduğumuz süreç itibariyle değerlendirmemiz gerekirse Bandak daha çok doğa sporları ve dağcılıkla ilgilendi.
Bunların içinde ağırlıklı olarak şöyle söyleyebilirim. Geçtiğimiz dönemlerde Bursa Uludağ Loç faaliyetleri, Sarıkamış şehitlerini anma etkinlikleri, her yıl istisnasız Çanakkale 18 Mart Çanakkale şehitlerini anma ve Kaz Dağı zirve tırmanışlarına katıldık. Onun dışında son zamanlarda bisiklet faaliyetlerimiz başladı. Bir bisiklet ekibimiz kuruldu. Bu ekibimiz yaklaşık haftada bir 80 ile 110 kilometre arası değişen parkurlarda bisiklet etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. Bunu yapmaktaki amacımız hem bisikletin insan sağlığına yararı ve ekonomiye katkısını gündeme getirmek, hem de bisikletle gezilebilecek çok güzel doğal yerlerimizi insanlarımıza tanıtmaya amaçlamaktayız. Önümüzdeki günlerde de sizlerle paylaşacağımız gibi Gökova bisiklet turuna katılıyoruz. 15 Mayıs'ta. Burada Marmaris, Datça ve Bodrum'dan oluşan Gökova Körfezi'ndeki ülkemizin nadir güzelliklerini hep birlikte arkadaşlarımızla paylaşacağız ve bu anılarımızı da inşallah sizlere de aktaracağız.
Evet. Dağcılık dediğiniz daha çok Kapıdağ'ı tercih ediyorsunuz değil mi?
Gündelik faaliyetlerimiz içinde Kapıdağ tabii ki haftada 2 gün düzenli olarak Kapıdağ'da yürüyoruz. Eğer talep olursa hafta sonları derneklere, gruplara yine Kapıdağ'da yürüyüş parkurlarımızda yürüyüşlerimize devam ediyoruz. Kapıdağ'ın özelliği şu, gerçekten bunu birçok gittiğimiz yerlerde de ifade ediyoruz. Bu kadar güzel bir dağ florasıyla, yürüyüş parkurlarıyla, doğasıyla, suyuyla bu kadar güzel bir yer yok. Buna samimi olarak söylüyorum. Hiç bıkmadan, usanmadan biz Kapıdağ'da yürümeye devam ediyoruz. Hem seviyoruz hem de bunu sevdirmek için bütün Bandırma halkına bu konuda çağrı yapıyoruz. Çevrede de çok fazla bununla ilgili şeylerimizi ifade ediyoruz, Kapıdağ'ın güzelliklerini. Ancak az önce söylediğim gibi yıl içindeki çeşitli TDF'nin faaliyetlerine de katılıyoruz. <coughs> Düzenli olarak katıldığımız, az önce ifade ettiğim gibi Kaz Dağları faaliyetleri, Sarıkamış faaliyetleri, Bursa Uludağ faaliyetleri, Manisa Spil Dağı'na gittiğimiz, katıldığımız faaliyetler oldu.
Ben tabii yine Kapıdağ'a döneceğim. Kapıdağ Bandırma'ya ve Erdek'e mutlaka kazandırmalı değil mi? Neler eksik orada? Siz çok iyi tanıyorsunuz Kapıdağ'ı.
Kapıdağ'da eksik şeyler şu olabilir. Kapıdağ'da yürüyüş parkurlarının belirlenmesi gerekiyor. Biz bu konuda üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız. Elimizde çok fazla parkur şeyleri var, haritalarımız elimizde mevcut. Ancak Sıkıntımız şu. Kapıdağ'a günübirlik gelen ve gezmeye gelen insanlarımızın buraları kirletmemesi, kirletilmesinin önüne geçilmesi gerekiyor. Hatta ve hatta köy muhtarlıkları, daha önce belediye olan çöplerini Kapıdağ'da atıyorlar, atmak zorunda bırakılıyor ya da diyeyim. Mutlaka bu pislikten Kapıdağ kurtarılmalı. Ayrıca buradan bir çağrı da günübirlik piknikçilerimize yapmak istiyorum. Lütfen Kapıdağ'a gittiklerinde götürdüklerinin kalan pisliklerini, artıklarını lütfen Kapıdağ'da bırakmasınlar. Yanlarında lütfen alıp Bandırma'ya kadar götürüp getirsinler ya da yolda bir çöp konteynerine atsınlar. Bu çok önemli. Manastır ve çevresi gerçekten birkaç kere temizlememize rağmen, biz dernek olarak böyle bir faaliyet yapmamıza rağmen hala günübirlik piknikçilerimiz orada getirdikleri artıklarını bırakıyorlar.
Tabii üye portföyünüzden de bahsetmek istiyorum. Biraz orta yaşlı üye portföyünüz var değil mi? Biraz daha gençleşmesi gerekiyor Bandağ'ın herhalde.
Evet, çok haklısınız. O konuda bu dönem genel kurulda da gündeme geldiği gibi biz bunları arkadaşlarımızla paylaştık. Orta yaşlı bir profilimiz mevcut. Genelde emeklilerden oluşan bir yapımız var. Ancak bu emekliler derken hepsi genç emekliler.
Evet.
Bu kadar uzun yürüyüşler yapabilen, bu kadar güçlü yapıya sahip arkadaşlarımız gerçekten hepsi. Ancak derneğin geleceği açısından mutlaka ve mutlaka genç üye profili de oluşturmamız gerekiyor. Bunların arasından TDF eğitimine ve diğer afet bilinci eğitimlerine mutlaka öğrenci getirip yeni genç arkadaşlarımızı derneğe katmamız gerekiyor. Bunun için de üniversitedeki hocamızdan ilerleyen süreçlerde hem yardım talep edeceğiz hem de gençlerimizi orada üniversitede bir seminer ya da eğitimle bilinçlendirerek derneğimize katılımlarını sağlamayı düşünüyoruz.
Kadir Bey, bir de geçtiğimiz günlerde Nasuh Mahruki'nin ziyaretine dönmek istiyorum. Bu derneğin ziyaretinde şöyle demişti. Yeni proje üretmezseniz, yeni hedefler koymazsınız, ayakta kalamazsınız demişti. Yeni hedefler olacak mı?
Az önce dediğimiz gibi yeni hedeflerimizden bir tanesi sizin de ifade ettiğiniz gibi bu profilimizi gençleştirmek hedeflerimizden bir tanesi. Bu da önümüzdeki yıllarda Bandak'ın genç nesillere daha fazla hizmet edeceği anlamını çıkarmakta.
Böyle bakınca onun dışında tabii ki en büyük hedeflerimizden bir tanesi Türkiye'deki dağlara daha fazla çıkmak. Daha farklı dağlara çıkmak istiyoruz. Mesela önümüzdeki süreçte Ağustos ayı gibi kısmet olursa programımızda yer alan Aladağlar ve Ağrı'ya çıkmak hedeflerimiz arasında. Şehrimizin adını hem Türkiye'ye duyurmak hem de derneğimizin adını TDF'nin listesine geçirmek için bu faaliyeti düşünüyoruz önümüzdeki süreçlerde.
Evet. Parayı, bütçeyi nereden buluyorsunuz? <laughs>
İşte buna gelince biz bütçeyi genelde işin açıkçası kendi imkanlarımızla bu tip etkinlikleri kendi imkanlarımızla yapıyoruz.
Evet, evet.
Şu ana kadar öyle yaptık. Onun dışında bize işin açıkçası nakdi yardım şeklinde gelen bir şeyimiz şu ana kadar olmuş değil. Ancak bu tip faaliyetlerin ve derneklerin yürümesi için gereken bir şey de şudur ki herkes bunu biliyor. Mahalli idarelerin ve üye profiline yer alan daha çok üyemizi arttırmak suretiyle buralara katkıları sağlamak durumundayız. Bunu da önümüzdeki süreçte başaracağımızı düşünüyorum.
Evet. Son soru, gençlere ve Bandırmalara bir çağrı var mı Bandak konusunda?
Tabii ki gençlerimizi ve Bandırmalıları Bandak çatısı altında kendi şehirlerinin derneğine üye olmalarını, destek olmalarını bekliyoruz. Ve doğayı ve çevrelerini ilk önce temiz tutabilmenin ilk şartı kirletmemekten geçiyor. Bu konuda hem şehrimiz, hem yaşadığımız alan, hem Kapıdağ ve doğayı temiz tutmak için çaba harcayalım diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sağ olun. Değerli izleyenler, bugün Bandak Başkanı Sayın Kadri Civan'la birlikteydik. Bir başka gün, bir başka programda, bir başka konu ağırlamak üzere. Hoşçakalın efendim.